Bismillahirrahmanirrahim. Emir el Müminin Hazreti Ali Aleyhisselam Efendimizin Hazreti Fatıma Aleyhisselam Efendimiz için söylemiş oldukları mersiyelerden biri. Bunun tercümesini arz ediyorum. Ah, hayatın uzunluğuna bir çare var mıdır? Nerededir? Ecel gelmez oldu. Ecelin kesinlikle gelip çatacağına şüphem yoktur. Lakin sensiz hayatım çok uzun geliyor. Zamanın iniş çıkışları, cilveleri var ve canlar bunlar arasında akıp gidiyor. Menzil var, lakin önünde ikamet edilecek yer yok. Herkesin de oraya bir yolu var. Onun zikriyle aziz olduğum günler geçirdim. Her aziz olan o menzilde zelil olur. Dünyanın pek çok hastalıklarını üzerime çökmüş görüyorum. O hastalıkların sahibi de hasta olup gidecektir. Sevdiğime iştiyak, hasret içindeyim. Sevdiğime kavuşmaya bir yol var mıdır? O ev benden uzaklaşsa da, o güzel benden ayrılarak vefat ettiyse de, atasözünde ayrılık günü yola çıkarken bir şöyle söylemiş. Dostlar bir gün gelir ayrılır. Dostlar bir gün gelir ayrılır. Ayrılık dışında her şey hafiftir. Ahmet'ten sonra Fatime'yi kaybetmem, hiçbir dostun kalıcı olmadığına delildir. Onları kaybettikten sonra burada yaşam nasıl olabilir ki? Ömrüne yemin olsun ki buna bir yol yoktur. Beni anmaktan yüz çevirip benim sevgimi unutacakmışsın. Benden sonra sevgiliye bir denk zuhur edecekmiş. Benim sevgilim benden uzanmış değildir. Benim yokluğumda başkasına da razı değildir. Sevgilimin benimle olan vuslatı daimdir. Onun gönlü ve onunla olan benim sırrımı saklar. Eğer bir gün hayatım sona ererse, arkamdan ağlayan kadınların yaşları azdır. Genç, sevgilisinin gitmemesini ister. Fakat dileğine bir yol yoktur. Malın elden gitmesi, onu kaybetmek güzel değildir. Lakin dostların kaybı çok ağırdır. Bu nedenle sırtım rahat görmüyor, gönlüm ayrılık ateşinden yanıyor. Sadaka Emir el Müminin.